O, Konya'nın hocası, manevi mimarıydı. Gençlere istikamet gösteren Hoca Efendi'nin vefatı sadece Konya'yı değil, tüm İslam alemini hüzne boğmuştu. Vefatının ardından tam on üç yıl geçti. Vaazlardaki gür sesi hala kulaklarımızda ve verdiği her nasihat hafızalarımızda yer aldı.
Müslümanlar, Allah Kur'an'ında ne diyor? Sizler benim göz bebeğim, ruhum ve kalbim mesabesindesiniz.
Konya Büyükşehir Belediyesi, Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi'nin hayatının anlatıldığı belgesel gösteriminin de yer aldığı anma gecesi düzenledi.
Babası Körükçülerden Mehmet Efendi, annesi Dülgerzadelerden Aliye Hanım'dır.
Program Hafız Ahmet Çalışır'ın Kur'an tilavetiyle başladı.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
İlahi ve kasidelerin okunduğu akşamda Konya İl Müftüsü Profesör Doktor Ali Öge dua etti.
Ebrar ile ruhunu teslim edenlerden eyle. Ahirette sevdiğin ve razı olduğun insanlarla beraber haşreyle ya Rabbel Alemin.
Programda Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi'nin oğlu Vaiz Abdurrahman Büyükkörükçü söz aldı.
Konyalılar biliyorsunuz kürsülerden hep öyle söylerdi. Konyalılar, Kapı Camii'nin aziz cemaati hep orada konuştuğu için ölmeyeceğim diyordu babacığım rahmetullah aleyh. Ölmeyeceğim diyordu. İşte bu hatıralar, bu yad etmeler ki burada özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza, çalışma arkadaşlarına ve ekibine bütün varlığımla aile olarak, onun yakınları olarak teşekkürümüzü ifade etmeliyim. Allah razı olsun kendilerinden bir büyük vefa örneği olarak bugün bu programı tertip ettiler.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, onun izinden giden nesiller yetiştirmeyi arzuluyoruz, dedi.
Bu sebeple bugün sadece Tahir Büyükkörükçü hocamızı anmanın ötesinde onu anlamayı, yaşamını ve şahsiyetini idrak ederek onun izinde nesiller yetiştirmeye vesile olmayı arzuluyoruz. İnşallah programımızda hocamızın hayat hikayesini konu alan bir belgeseli de hep birlikte birazdan izlemiş olacağız.
Son olarak kürsüye gelen Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de Tahir Hoca Efendi'nin Konya'nın geçmişine ve kültürüne neşet etmiş manevi bir mimar olduğunu söyledi.
Bugün huzurlarınızda üzerimizde emeği olan, düşünsel olarak, toplumumuzda, Konya'mızda emeği olan bir insanı Milli Eğitim Bakanı olarak Anmak üzere huzurlarınızdayım. Bu bahtiyarlık bizler için yeterlidir. Tahir Hoca bu anlamda Konya'nın geleneğine, kültürüne, birikimine, geçmişine layık bir şekilde Konya'dan son dönemde neşet etmiş bir manevi mimardı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Konuşmaların ardından Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi'nin hayatını konu alan belgesel izlendi. Film sırasında duygusal anlar yaşandı.
Henüz dokuz yaşındayken Evliyaullah'tan Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretlerinin sohbetine katılır, nazarına mazhar olur.